Var, bu kesimde var. Ee, Necla Öztürk, Dumfed Marmara Bölgesi, Mithat Coşkun Başkanıma saygılar demiş e, bu arada.
Teşekkür ederiz, sağ olsunlar.
Ee, başkanıma bir iki tane sorum var ama e, Mustafa Hocam ve Fuat Hocam reklam arası verelim mi yoksa devam edelim mi?
Bir mola verelim.
Evet, e, o zaman başkanıma bir soru sor, soralım, cevabını alalım. Ondan sonra bir e, beş on dakika bir mola vereceğiz. E, şimdi ben şunu merak ediyorum ya, şimdi alkol bağımlılığı nedir? Alkol bağımlısı kişilerde neler e, gösterilir? Bir de alkol bağımlısı e, tedavi yöntemleri nedir? Ben bu üçünün cevabını istiyorum. Özellikle de Fuat Hocam, sen çok iyi dinle. <laughs>
Bunu sormayaydın iyiydi.
Evet. Öncelikle e, bağımlılık dediğimiz zaman tabii bağımlılığın e, çeşitleri var. E, yarım kaldığımız yerden devam edelim de sonuca doğru gitmiş olalım.
Aynen.
Birincisi alkol bağımlılığı diye adlandırabiliriz biz bunu. İkincisi madde bağımlılığı diye adlandırabiliriz. Üçüncüsü kumar bağımlılığı diye adlandırabiliriz. Dördüncüsü teknoloji bağımlılığı. Beşincisi ise e, tütün ya da tütün çeşitleri bağımlılığı şeklinde bağımlılıkları bir ayırt etmemiz lazım. Alkolde de işte başta söylemiş olduğumuz gibi bağımlılık neydi? E, yapılan bir eylemin ya da kullanılan bir maddenin, nesnenin dozunun kaçması. Burada da alkol bağımlılığı da aynı şekilde diğerlerinde olduğu gibi gereğinden fazla alkol tüketimine başlanıldığında doz kaçmış oluyor. Bu sefer ruhsal, fiziksel, e, psikolojikmen insan bu hallere bürünüyor. Haliyle olaylar, e, durumlar farklı yönlere doğru gidiyor. Biz buna da alkol e, bağımlılığı diyoruz ki e, bunun da e, kişinin e, hamaset sahibi e, olması nedeniyle ya da feraset sahibi olması nedeniyle dirayet göstererek kişiler bunların üstesinden gelebilirler. Bu anlamda da bizler Dumfed olaraktan e, bu bağımlı kardeşlerimize yine elimizden gelen bütün çabaları, gayretleri gösteriyoruz. Yine yarım kaldığı üzere diyeceksiniz ki, demin bir arkadaşım e, sormuştu, onun cevabını vermiş olayım. E, Dumfed'in Dünya Uyuşturucu ile Mücadele Federasyonu'nun Türkiye'de nerelerde temsilcileri var?
Ben de onu soracağım.
Evet, e, seksen bir ilimiz var malumunuz. E, elli yedi tane ilimizde ve bu illerimize bağlı olan ilçelerimizde bizim temsilciliklerimiz var. Bu elli yedi il içerisinde ya da ilçe içerisinde Dumfed diye gerek e, sosyal medyadan gerek internete girdiğimiz zaman e, biz bunu rahatlıkla bulabilir. Hangi ilde isek, hangi ilçede isek oranın il başkanına ya da ilçe temsilciliğine rahatlıkla ulaşabiliriz.
Ulaşabiliriz.
E, bu kardeşlerimize, bu arkadaşlarımıza ulaştıktan sonra da Gerekli tedavi yöntemleri nelerdir? Neler yapmamız gerekiyor? Gerek psikologlarla, sosyologlarla, psikiyatriyle e, bu şekilde e, silsile yoluyla giderek bunların tedavisinde insanlara, kardeşlerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Sevgili başkanım, ben bir parantez açmak istiyorum.
Buyurun.
Rehabilitasyon merkezleriniz var mı bu illerde? Tedavi merkezleri,
Şimdi e, DUMFED'in yani Dünya Uyuşturucu ile Mücadele Federasyonu'nun şu an için e, yeni olmamız, üç yıllık olmamız hasebiyle kendimize ait bir rehabilitasyon merkezimiz yok. Ancak evet şu an e, bunun üzerinde genel merkezimiz, merkezimiz Sayın e, Genel Başkanımız Halit Toprak Beyefendi, biraz önce e, ismini bahsetmiştim.
danışmanlık merkezi gibi, öyle mi? Evet, anladım.
Onun ve yine e, DUMFED ekibinin, genel merkez ekibinin bu konuda büyük özveri ile çalışmaları var. Rehabilitasyon e, merkezi kurma açısından şu an bakanlığımızda bekleyen bir projemiz var. Bununla alakalı yapmak istediğimiz farklı illerde, illerde de yine genel başkanımızın talimatıyla arkadaşlarımız bu anlamda projelerini e, ortaya çıkarttılar, çalışmalarını yapıyorlar. Zannediyorum ki e, çok e, geçmeden DUMFED'in de kendisine ait rehabilitasyon merkezleri olacak ve e, insanlar da e, bundan istifade edeceklerdir.
İnşallah. Gelecek yeni nesillere de daha güzel bir şeyler açılmış olur. Doğru söylüyorsunuz.
İnşallah.
Vallahi başkanım daha size sorularımız olacak ama e, güzel zaten Mustafa Hocam, Fuat Hocam'la da zaten güzel türküler.
Tabii ki.